Kendi arzu ve iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde bir ömür boyu Sayın Ali Acun Ilıcalı Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ali Acun Ilıcalı, kendi arzu ve iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde bir ömür boyu Sayın Ayça Çağla Altunkaya hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın nikah şahitlerimiz.
Merhabalar arkadaşlar. Acun Ilıcalı'nın düğünden arkadaşlar nikah töreninden görüntüleri sizlere aktardım. Sizler de bu düğün töreniyle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım.